Hayal edin, evrenin başında ne güneş vardı ne yıldız. Sadece sonsuz bir kaos. Ve işte tam o andan toprak ana Gaia doğdu. Gaia, gökyüzü tanrısı Uranüs'ü ve denizlerin gücü Pontos'u ortaya çıkardı. Bu birliktelikten Titanlar, devler ve daha nice mitolojik varlık dünyaya geldi. Ama evren huzur dolu değildi. Oğul Kronos, babası Uranüs'ü devirdi. Sonra da kendi çocuklarından korktuğu için hepsini yuttu. Ta ki en küçük oğlu Zeus gizlice büyüyüp kaderi değiştirmek için ayağa kalkana kadar. Ve böylece tanrıların taht kavgası başladı. Peki Zeus'un Titanlara karşı nasıl savaştığını ve Olimpos'un doğuşunu merak ediyor musunuz? Cevabı Perşembe günkü uzun videoda.